Ay arkadaşlar şimdi anne babamızı kahve içmeye bıraktık. Ve sizin için Cunda Adası'nı gezeceğiz. Sokakları çok güzel. Gel gösterelim sokaklarını. Arkadaşlar sokakları çok güzel. Böyle bir sürü yerler var.
Şöyle tutalım ben.
Böyle bir sürü yerler var arkadaşlar.
Çok burası eskiden ıssız gibi herhalde bir yerde. Sonra özelleştirildi.
Çok güzel. Gel geri dönelim. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Biz Cunda Adası'ndayız. Yani ne diyeceğim bilmiyorum. Aşırı güzel bir yer.
Şöyle biz ön tarafı tutalım.
Hayır, insanlar görüyorum. Arkadaşlar böyle buranın mahalleleri. Böyle
Sonra böyle motor.
yerleri göstereyim.
Arkadaşlar çok güzel bir yer. Yani deniz hemen karşımızda. Şu an buraya gezdiremeyeceğiz çünkü önümüzde yumurta kamyonu var.
Gel buraya.
Yumurta o. Yumurta kamyonu.
Yumurta kamyonu. Yine
Arkadaşlar buradan çok araba geçiyor.
gelelim.
Biz en iyisi buradan geçelim.
Arkadaşlar şu kolyelere bakar mısınız?
Gösterdik ya. Şu mor çok kötü.
Arkadaşlar burada çok güzel şeyler var. Gerçekten ama gerçekten çok sevdim.
Eski olduğunu anlamak şuradan kolay.
Yani burası herhalde bayağıdır var.
Vardır ya. Neden olmasın?
Şimdi arkadaşlar güneşlik bir alana geçtik.
Arkadaşlar biz buraya gitmeyelim. Çünkü burada deniz var.
<laughs> Gidelim.
Cumbur'da ay ne bakın şurada kediye.
Şey. Korkutma.
Gel. Ama kaçıyor buradaki kediler.
Evet.
Bolu gibi değil.
Aa, bakın burada da bir tane yemeyen var. Su içen yemeyen var.
Ama orada su olduğu için biz gidelim.
Su içen yemeyen. Pis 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 pis. Ya pis pis pis. Ya Ali Kağan kaçırdı. Neyse arkadaşlar.
Ben masum istemeye çalıştım. Hoppala.
Allah. Şimdi size buraları da gösterelim. Çok güzel yerleri var.
Biz kaybolmayız. Çünkü sürekli aynı yerde.
Evet.
Sütü göster. Maşallah.
Arkadaşlar
Yanımızdan ATV geçti arkadaşlar.
az önce sesimizi duyamamış olabilirsiniz çünkü ablamın dediği gibi ATV geçti yanımızdan.
Çünkü yanımızdan arkadaşlar arada sırada bir arkama bakıyorum şey var mı diye. Araba var mı diye. Şimdi arkadaşlar biz videoyu durduralım. Sonraki yaptığım şeylerde de size çekmeyi unutmayacağız. Bay bay.
Evet, bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çünkü ben abone konusunda sizinle konuşmak istedim. Arkadaşlar lütfen abone olun. Biz çok çaba yapıyoruz ama hala para kazanmaya başlamadık. İzlenme yapınca para kazanıyor ama bizim daha hiç izlenmemiz olmuyor. Yani yapamıyoruz. Lütfen izlenme yapın. Biz sizin için çok emek veriyoruz mesela. Sizin için çok çaba yapıyoruz. Ve en güzel tadını çıkardığımız yerde bile sizin için video çekiyoruz. Lütfen abone olun.
Ayvalık Küçükköy'deyiz.
Evet.
Evet. Yanlış duymadınız.
Bu zor.
Evet arkadaşlar şu an çok güneş var. Al bakalım ablacığım.
Biz gölgelik alana geçelim. Ablam arkamdan geliyor.
Hadi gel ablacığım diğer sıralara doğru.
Küçükköy'de bir restoranttayız. Ablam ve annem geldi. Son 5 dakika. Şimdi ablamla da çekeceğiz. Gelsene abla.
Bir dakika. Çantamı toparlıyorum.
Mesela yüzüne. Şöyle. Dişlerin çürümüş. <laughs> Bu arada benim dişim çıktı. <laughs>
Hadi bakalım güzelim babyler.
Babyler ne?
Babyler.
Bak ısıtırım ha. Fenersadım biliyorsun.
Babyler olduğunuz için babyler.
Bak döverim.
Tamam ponçikler. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Arkadaşlar şimdi size kasları göstermek istiyorum. Bana vurdu kaçtı. Gel buraya ya. Bu bana vurdu. Bu bana vurdu. Bu bana vurdu. Ben onu şimdi döveyim mi? Döveyim mi onu? Döveyim mi? O bana vurdu. Ben de ona bir kere vurayım değil mi? O bana bir kere vurdu. Ben de onu vuracağım. Ya. Kaçın. Tamam. Gelmiyor. Gelirse zaten tekme atacağım. Ne yapıyorsun?
Çok güzel bir gösteri yapacağım.
Zor, zor, zor.
Nasılsınız? İyi misiniz? Kıvrık kurtçuklar.
<laughs> Seni severiz.
Canlarım benim. Şaka yaptık.
Arkadaşlar ayaklarım birazcık şişmiş mi? Söyleyin bakayım. Annem, babam falan öyle diyorlar. Sizce ne olmuş? Fark var mı? Yok bence, değil mi? O zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face. Try to get you on my mind, but why should I when you're all I really like, yeah. I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is a minute with you is a Minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you, said a minute with you, said a minute with you is all I want. I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two.